İnsan hayatında bazen öyle uzun geceler vardır ki adeta vakit çakılıp kalmıştır. Galiba bu gecenin sabahı yoktur diye düşünürsünüz. Yılın en uzun gecesi 21 Aralık. Buradan hareketle şair demiş ki, Şeb-i Yelda'yı müneccimle muvakkit ne bilir, müptelayı gama sor, kim geceler kaç saat. Yılın en uzun gecesini takvimle uğraşanlar, takvim yapanlar ne bilirler? Yılın en uzun gecesini kederli, gamlı ve hüzünlü olanlara sor. Onlar çok iyi bilirler. Yine demiş ki şair, gamına gamlanıp olma mahzun, demine demlenip olma mağrur. Ne dem baki, ne gam baki. Yani üzüntülüsün diye, hüzünlüsün diye çok fazla abartmamaya çalış. Ya da sevinçli zamanlarında, mutlu zamanlarında bunu da çok fazla ileri götürme. Çünkü bu dünyada ne üzüntüler kalıcı ne de sevinçler kalıcı.